Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe ile evlendiğinde Hazreti Ayşe'nin yaşının on sekiz on dokuz olduğu tarihi kayıtlarla kesindir. Bu arkadaşlar neyi kullanıyor? Buhari'deki bir hadisi kullanıyor. Hazreti Ayşe'nin küçük yaşta evlendiği, söylediği rivayete baktığınızda bu Buhari, Müslüm, Ebu Davud, Nesai ve hatta İbn Mace'de de geçiyor. Onların da bu rivayeti Siyerci İbni Hişam'dan aldıkları anlaşılıyor. Siyerciler genelde böyle olayları, hadiseleri yorum yapmadan direkt aynı o şekilde aktarırlar. Yani detayları üzerine durmazlar, analiz yapmazlar. Siyerciler öyledir. Burada da herhalde çok önemli bir detay gözden kaçırılmış. Direktmen orada aktarılmış o rivayet. Burada çok önemli bir detay var. Birincisi şu, ben bunların hepsini esasında kaynaklarıyla size vereceğim. Arkadaşlar bunları alıp açıp bakabilirler yani kaynaklarına. Birincisi şu, cahiliye dönemi Araplarında bir kız çocuğu ergenlik çağına girdiğinde Darül Nedve dediğimiz yer var. Asiller Meclisi deniliyor. Orada bir tören yapıyorlardı ve törene muhayyiz adı verilmişti. Muhayyiz yani hayız gördü, hayız töreni deniliyordu. Arap kızları da yaşlarını bu törenden itibaren saymaya başlıyordu. on iki on üç yaşına girmiş, ergenlik çağına girmiş bir kız yaşını o andan itibaren o törenden sonra sayıyordu. Kaynağı Musa Carullah Hatun, sayfa seksen bir. Açıp bakabilir arkadaşlar. Buna göre Hazreti Ayşe dokuz yaşında evlendim derken gerçek yaşı basit bir hesapla en az on sekiz on dokuz civarında oluyor.
Evet.
Hatta bu konuda araştırma yapan Louis Maluf isimli bir Fransız papaz var. El Müncid fil Lugatil vel Ulumi diye bir eser yazmış. Arapçası da güzel bu zatın. Bu eserinde diyor ki Hazreti Ayşe'nin evlilik yaşı on dokuz civarında. Bunu papaz söylüyor, batılı papaz. Günümüzde öne sürülen bu iddiaların enteresan tarafı da şu. Bu insanlar genelde Kur'an ve hadise inanmıyorlar. Hatta Allah'a inanmıyor birçoğu. Çünkü ateistler. Nedense bu konuda tek kaynak olarak bu rivayeti öne sürüyorlar. Yani hadise inanmıyor, hadisi kaynak veriyor. Buhari'den kaynak veriyor. Kendinin inanmadığı bir kitaptan kaynak veriyor.
Evet.
Çelişki esası da başta burada. Ahmet bin Hanbel malumunuz o dört büyük imamdan biridir. Onun Müsned diye bir hadis koleksiyonu vardır. Müsned'de Hazreti Ayşe'nin altı yüz yetmiş iki yılında altmış yedi yaşında vefat ettiğini söylüyor.
Evet.
Hicret altı yüz yirmi iki yılında vuku buldu. Hazreti Ayşe'nin vefatından elli yıl önce. Hicret ettiklerinde Hazreti Ayşe'nin yaşı kaç olmuş oluyor? altmış yediden elli çıkarın, yaşı on yedi oluyor.
On yedi.
Hicretten bir yıl sonra evlendi takriben.
Evet. Evet.
Yani evlilik yaşı on sekize geliyor. Ve yine tarihi kaynaklara göre Hazreti Ayşe altı yüz beş yılında doğmuştur. Hicrette altı yüz yirmi iki yılında yine on sekiz yaşına geliyor.
Hı.
Bunun kaynağı da Mevlana Şibli Asr-ı Saadet kitabı ikinci cilt dokuz yüz doksan yedi sayfa. Arkadaşlar buna da bakabilir. Üçüncüsü şu ve daha önemlisi, tüm tarihi kaynaklar Hazreti Ayşe ile ablası Esma arasında on yaş fark olduğunu kaydetmiş.
Esma.
Esma'nın doğum tarihi beş yüz doksan beş. Bunu da Nevevi kaynağına bakabilirler. Tehzibül Esma ikinci cilt beş yüz doksan yedi. Aynısı Hakim ve Müstedrek'te de geçiyor. Oraya da bakabilirler. Üçüncü cilt altı yüz otuz beşinci sayfa. Hazreti Esma hicret esnasında kayıtlarda var, bu tarihi kayıtlarda. yirmi yedi yaşında olduğuna göre Hazreti Ayşe on yedi yaşında oluyor yine.
Yine on yedi.
Ve bir yıl sonra evlendiği için ne oluyor?
on sekiz.
Evlilik yaşı yine on sekiz oluyor. Buna da delil olarak Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed ve Hayatı, Ali Himmet Berki ve Osman Keskioğlu sayfa iki yüz ona bakabilirler referans olarak.
Evet.
Hazreti Ayşe'nin ismi ilk Müslüman olanlar arasında zikrediliyor. Vahiy altı yüz on yılında başlamış.
Buna göre Hazreti Ayşe o tarihlerde en azından, bakınız en azından beş altı yaşında olması lazım ki bu grup içinde zikredilebilsin ilk Müslümanlardan. Hatta Esma ile birlikte Müslüman oluyor. Çünkü diğer hesaba göre baksanız diyorlar ya altı yüz on dört yılında doğmuş. Doğmamış bir bebek ilk Müslümanlardan olacak. Ne kadar mantıksız bir şey bu. İbni Hişam'da bile esasında bu ilk grubun içinde olduğu kaydedilirken şöyle bir ifade var Hazreti Ayşe hakkında. O gün küçüktü ifadesini kullanmış İbni Hişam. Yani Ayşe'nin kendi iradesiyle iman etmesi için en az beş altı yaşında olması gerekiyordu. Şimdi size çok daha önemli bir bilgi vereyim. Yine arkadaşlar bunu gidip kaynaklardan bakabilirler. Hani durmadan Buhari'de var, Buhari'de var, Diyanet işte basmış bu kitabı falan diyorlar ya. Peki o zaman siz Buhari'deki diğer hadisleri niye göz ardı ediyorsunuz? Hani bütüncüllük dedik ya, kritik analiz buna denir.
Evet.
Akademik metodoloji böyle işler yani. Hazreti Ayşe kendisi diyor ki ben Mekke'de oyun oynayan bir kız iken Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a doğrusu onların asıl buluşma zamanları kıyamet saatidir. Kıyamet saatinin dehşeti ise tarif edilemeyecek kadar müthiştir. Kamer suresi kırk altıncı ayeti nazil oldu diyor. Bunu Hazreti Ayşe söylüyor.
Evet.
Peki bu ayet nereden nuzul olmuş? Hangi tarihte? Buhari diyorlar ya, bakınız Buhari Fezailül Kur'an altı.
Evet, evet.
Açıp bakabilirler. Hazreti Ayşe söylüyor. Onun ifadeleri bu. O ayetin indiğini hatırlıyor Hazreti Ayşe. Bu ayet altı yüz on dört yılında nuzul olmuş. E şimdi siz Hazreti Ayşe evlendiğinde dokuz yaşında demeniz için altı yüz on dört yılında doğmuş olması lazım. Onun doğduğu yıl nuzul olan bir ayeti nasıl hatırlasın ki bir çocuk? Daha yeni doğmuş, belki de doğmamıştır. Başka bir önemli husus da şu. O dönem yaşamış hiçbir müşrik veya İslam düşmanı. Çünkü o kadar azılı İslam düşmanları da vardı o dönemde. Hiçbirisi tarihi kayıtlara baksınlar. Efendimizin Hazreti Ayşe ile evlilik yaşını eleştirmemiş. Hiçbirisi. Halbuki ilk eleştirecekleri konu o olurdu. Hiçbiri bir şey dememiş. Niye? Çünkü o dönemin sosyal normları açısından Hazreti Ayşe zaten evlilik yaşındaymış. Onun için bu eleştirilecek bir mesele değil zaten. Ve kaynakların birçoğu, ben burada sadece bir iki tanesini bahsettim. O kadar çok kaynak var ki hepsi Hazreti Ayşe'nin evlilik yaşının on yedi on sekiz civarında olduğunu gösteriyor ve kanıtlıyor. Şüphe getirmeyecek bir şekilde kanıtlıyor.